Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Feacdby kanalından Gürkan. Bugün arkadaşlar, bugün arkadaşlar Proton Bus Simulator oynamıyoruz. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar nasıl kanalımdaki vermiş olduğum işte mod linki olur, harita linki olur, kaplama linki olur. Bunları nasıl alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Çoğu arkadaş bilmiyor, nasıl yapacağını bilmiyor. Bunu arkadaşlar detaylı bir şekilde size göstereceğim. Bu şekilde hani ee, link alamamazlık kesinlikle olmayacak. Kesinlikle güvenilir. Hani kesinlikle bir zararı yok. Bir şeyi yan etkisi yok arkadaşlar. Haberiniz olsun. Hani korkmayın yani. Sıkıntı yok. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Bir linki almanız için ilk başta abone olmanız gerekiyor. Aynı bu şekilde. Abone olacaksınız. Eğer abone olmazsanız linki alamazsınız. Bu kadar. Yani abone olmamışsın, istek atmışsındır, kabul et, etmemişimdir. Niye? Çünkü abone değilsin. İkinci, link verdiğim bir videoma girelim. Örnek verelim. Azerbaycan Bakü'nün linkini almak istedim. Çok sevdiğim bir araştırdıydım ve almak istedim. Ne yapıyorum? Like'ımı atıyorum reisim. Ha, like zorunlu değil ama atarsan daha iyi olur. Daha çok videomuz öne çıkar. Ee, burada zaten her şey yazıyor bak. Yorumlar kısmına giriyorsun. Buradan devamını oku dedin. Bak ne diyor? Şifre videonun içindedir. Tabii mod şifreli olduğu için şifre videonun içinde. Link almanız için yorumlara abone oldum veya bir şey yazın. Yani sen buraya diyeceksin ki abone oldum yazacaksın. Ve bunu göndereceksin. Veya video hakkında yorum yapacaksın. iki. Linke tıklayın. İstek göndermesi sekmesinde yazı yazma kısmına videonun içindeki kodu yazın. Öyle gönderin. Kod yazmadan gönderen, yani kod şeyden, yani kod derken videonun içindeki şifreyi yazın demek istedim yani. Videonun içinde, hani videonun içinde bir yere koymuş olduğum, yazmış olduğum şifreyi istek gönderirken yazmanız gerekiyor. Bundan bahsetmişim. Ve abone olmasınız, doğru yaptıysanız istek kabul edecektir. Abone olursanız yetecek falan. Linke tıklıyorum. Evet arkadaşlar, karşınıza böyle bir sekme çıkacak. Peki bu sekmede ne yapacaksınız? Linke tıkladığınız karşınıza böyle bir sekme çıkacak. Şimdi ne yapacaksın? Burada isteğe bağlı diyor. Ne yazmam gerekiyor? Başında da söylediğimiz gibi, yorumlar kısmında yazdığımız gibi. Buraya abone oldum yazacaksın. İşte abone oldum reis falan yazacaksın. Veya veya işte ismini yazacaksın. İsmini yazmasan da olur. Hani buraya abone oldum yaz yeter. Eğer sen buraya abone oldum yazmazsan, e, yorumlara da abone oldum yazmazsan ama abone olursan yine kabul etmem. Ya yorumlara abone oldum yazacaksın ya da buraya abone oldum yazacaksın. Yoksa kabul etmem.
Haberiniz olsun. Ee, ve kontrol de ediyorum bu arada. Abone ol, gerçekten olmuş musunuz diye kontrolümüzü de yapıyoruz. Bakmışım ki abone olmuş. Tamam, veriyorum. Baktım ki abone olmamış. İşte o zaman da sana linki veremem yani. Öyle söyleyeyim sana. Evet. Buraya yazıyoruz ki abone oldum yazıyorsun. İsteği erişim isteği diyerek gönderiyorsun. İstek gönderildi. Şu an tamam. Bana o istek gelecek arkadaşlar. Hatta şuraya bakıyorum. Bak, kendi isteğim bana geldi. O derece. Şimdi ben isteğimi kabul edeceğim. Evet arkadaşlar, şu anda ben isteği kabul ettim. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi isteği kabul etmişimdir. Yine böyle gözüküyordur. Hayır. Ne yapıyorsun? Eğer isteği kabul etmişsem buradan sayfayı yeniliyorsun kardeş. Lock açıldı. Artık buradan linkini indirebilirsin. Bu ne ya? Neyse. Şimdi ne yapacaksın indirmek için? Bak burada bir sürü tuş falan değil. Çok çok kolay bak, bak. En üstte Feacdby işte Azerbaycan Bakü falan yazıyor. Onun yanında sohbet işareti artı sembol gibi bir şey var. Onun da yanında indirme butonu var. Bak detaylı söylüyorum. O butona bir kere tıklıyorsun. Tamam mı reisim? Bak burada bir sekme geliyor. Yakınlaştırdım burayı. Burada diyor ki hani burada virüs taraması yapamıyor vesaire vesaire diyor. İşte zararlı ol, olabilir falan diyor. Fakat tabii ki de zararsız. Tabii ki de zararsız. Buradan yine de indir diyorsunuz. Ve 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 indir diyorum ve iniyor. İndi şu an. Peki ben bunu nasıl kuracağım? Çok basit. Bak. Çok basit, çok basit. O kadar basit sorular soruyorsunuz ki gülmek istiyorum. Bak açıldı. Şimdi sizin buraya şifreyi girmeniz gerekecek. Bak ne yapıyorum efendim? Buradan çoklu seçim diyorum. bir, iki, üç. Tamam mı? Sonra buradan üstüne basılı tutuyorum. Buradan kopyala diyorum bak. Kopyala dedim. Oyunun dosyasını convia işte conviame P B S O yazar girdim. Files diyorum. Buses diyorum. Buradan kaplamasını indirdiğimiz araç neydi? B M C Pro Steam moduydu. B M C Pro Steam modunu buluyorum arkadaşlar. Buldum. İçine girdim. Buradan Skins klasörüne giriyorum. Bunu buraya yapıştırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sizleri sevdiğimi söylemek istiyorum. Ve arkadaşlar tekrardan tekrardan söylüyorum. beş yüz abone için çok teşekkür etmek istiyorum. Şu an mutluluktan hani gerçekten çok mutlu oldum ilk olduğumda. Sizlere beş yüz abone olduğum için teşekkürümü sunuyorum. Umarım birlikte daha iyi yerlere bin, on bin, yüz bin abone olabiliriz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Görüşürüz ve bay bay. Sağlıcakla kalıyorsunuz ve Feacdby ile kalıyorsunuz efendim. Hadi görüşürüz.